Bir araya gelecek Didier Drogba, Galatasaray'ın dünyaca ünlü yeni transferi ve yönetim kurulu odasına doğru geçiliyor şu anda. Ve Florya personeliyle de tek tek tanışıyor Didier Drogba.
Merci beaucoup. Très très bien. Très très bien.
Pierre Frelot, tu connais déjà.
Caroline.
Et Caroline, il est le responsable de marketing.
Evet, şu anda teknik direktör Fatih Terim ve Sayın Ali Dürüst'le bir araya geldi Didier Drogba. Bu özel sıcak görüntüler, keyifli anlar canlı yayınla sarı kırmızılı ekranda ve birazdan Didier Drogba'nın sıcağı sıcağına hemen görüşlerini de alacağız. Bunu da sizlere hatırlatalım. Sayın Abdurrahim Albayrak, Sayın Emir Sarıgül, Sayın Bülent Tulun, bu özel görüntüler şu anda ekranlarınıza geliyor. Ve Didier Drogba da teknik direktör Fatih Terim'le şu anda bir sohbet ediyor. Gerçekten sadece Türkiye'de değil, dünya çapında da adından ses getiren, yankı uyandıran müthiş bir transfer Didier Drogba. Ve bundan sonra artık sarı kırmızılı formayı giyecek. Artık Drogba'nın şu anda ilk adımını attığı Florya Metin Oktay tesisleri de bir numaralı adresi evi olacak.